Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Akşam saatinde kaldık video çekimi için. Şöyle biraz çirkin de olsa horozlar için salma yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1.30'a 1.90 ölçüsünde. İki kat tel var. Bir içte tel var, bir de dışta tel var. Hatta şurada 3 kat bile oldu. Yani dışarıdaki horoz da birbirine temas etmesinler diye. Kapısını da şöyle yaptık. Komple telle sardım burayı. Şimdi ben sürekli gelemiyorum. Yani sürekli uğraşamıyorum. Hayvanlar da hiç toprak görmüyorlar. Güneş görmüyorlar doğru dürüst. Şimdi bunun kenarına da arkadaşlar güzelce betonla kapatacağız. Yani bir horozu buraya bırakırım. Bir gün kalır burada. Güzel havalarda tabii ki. Kış döneminde değil de. Gecede kalsa sıkıntı olmaz. Sonraki gün gelir başkasını koyarım. Zemini düzenlenecek. Kenarları betonla çevrilecek sansara karşı. İnşallah güzel olacak. Böyle çok estetik olmasa da işimizi görür arkadaşlar. Şimdi üstünü niye kapattın diyenler olabiliyor. Hayvan yağmurda kalmayacak. Gece de burada bırakırım. Buradan güneş alıyor. Güneş almaz diyenler oldu. Bugün güneş vurdu mesela. Şuradan şu diğer cepheye bir karış mesafeye kadar güneş vurdu. O da horozlar için yeterli olur. Başka arkadaşlar şu hiç denenmemiş Nisan vardı. Ona baktık. Bugün bir 6-7 dakika. İlk uçuş sonuçta. Yani güzel, ben beğendim hayvanı. İlk uçuştan çok fazla bir net kesin bir şey söylenemez ama güzel yani. Bu Asi'nin oğlu %90. Ona çok benziyor. Bir de en geç horoz olan bu oldu diğerlerine göre. Asi de öyleydi. Yani sanki bakalım birkaç defa daha uçuşunu gördükten sonra daha net belli olur da. Şu an böyle ilk izlenimim sanki Nisanların içinde en iyisi bu gibi geldi bana. Şu an görünürde öyle. Bakalım ilerleyen uçuşlarda ne olacak. Tip olarak da tıpkı Asi'ye benziyor zaten. <sighs> Güzel el çıkarıyor. Azıcık dağınık ama güzel. Kocamanımız burada. Bu arada arkadaşlar yakın bir tarihte bir transfer daha olacak. Horoz değil ama tavuk. Şimdi çok anlatmayayım. Gelsin bakalım. Geldikten sonra onu da ayrıca çekeriz. Onu da kocamanla eşlemeyi düşünüyorum. Tavuğu yakından göreyim de bakalım. Çok eski bir kan. Yani hayvan 6 yaşında tavuk.
Her attığı yavrunun çok güzel olduğu söyleniyor. Ustalar söylüyor o kanatlı olarak. Hani diyor ki arkadaşlar ya buna diyorlar köy horozu vursan yine diyorlar kötü bir şey çıkmaz. Öyle bir kan hattıymış. Bakacağız arkadaşlar. Gelirse gösteririz kanalda. Burada şimdi Zonguldaklı ferimiz var. Onu Bolulu'yla eşledim. Bolulu yumurta yediği için buraya koydum. Yanına koyuyorum, 2-3 saat geri alıyorum. Bir iki yumurta birikti çok şükür. Sıkıntı yok. Bir ara bir ara verdi 3-4 gün. Sonra yine devam etti. Güzel yumurtluyor. Bolulumuz burada. Aslanım benim. Bunun yavruları çarşamba çıkacak. Allah izin verirse. Burada kim var? Burada uzun Arap var. Bu bayağı kilo almış. 3 kilo 100 gram olmuş. Şu an dengi yok. Duruyor bakalım. Yani ay olarak kilo olarak dengi yok. Duruyor. Buraya baktık mı? Suyu niye döküyorsun ya? Suyu niye döktün yavrum? Dökme suyu. Bak ıslatıyorsun buraları. Kamburumuz var arkadaşlar. Kamburla çilliye baktım 2 gün önce. Çilli onu da göstereyim. Az önce bir 3 dakika daha baktık buna başka bir horozda kısa süreli. Çilli güzel ama nefes sorunu oldu. Yani tam düzelmemiş bu hayvan. Hani biliyorsunuz kesecektim neredeyse. Çok zayıftı. Sonra bir bakıma çektik. Kilo aldırdık. İdeal kilosuna kavuştu. Ama bir sıkıntı var. Mesela hafif dışkısı cıvık. İshal gibi. İshale yakın. Bir de böyle provada hemen ikinci dakikada böyle haşır haşır nefese kalıyor. Sanki bir ciğerlerde bir sıkıntı var gibi. Ben şunu gördüm arkadaşlar. Yani hayvan sağlıklı büyümüyorsa, yavruyken bir sıkıntı varsa onun devamı geliyor ya. İleride de performans sorunu yaşıyor. Sağlıklı büyümediyse şayet yavruluk döneminde. Hayvanlarımız burada. Köy tavuklarımız, mavicilerimiz. Kümesi de kapatayım. Burada Metin'in iki çifti var. Bunlar da mübarek bir yumurtlamadılar, gitti. Tavuklar. Evet, yumurta yok. Yem su yerinde, yumurta yok. Gece çekimi bilmiyorum ne kadar güzel çıkar.
Şurada bir Nisan yavrumuz var. Kanadı bir değişik olan, yani tüy yapısı. Bunun da arkadaşlar gözünde köpürme vardı. İğne vurdum. 3-4 gün. Gözüne damla damlattım. Düzeldi. Geçen gün baktım yine köpürmüş sağ gözü. Bu da burada. <laughs> Oğlum kütük koydum sana. Sen niye oraya çıkıyorsun ya? Unuttum arkadaşlar. Bunu aslında şuraya şöyle tahtadan ya konarga tünek koymak istemiyorum. Göğüs kemiği eğrilmesin diye. Bu hayvana. Bu da gidip orada yatıyor. Şöyle şuraya bir yere azıcık genişçe şu kütüğün üzeri gibi tahta çakmayı düşünüyorum. Tünek olarak. En azından yem kabının üstünde yatmaz. Garip yani yem kabı da. Bir de şuraya bakalım, yumurta var mı? Evet, yok, yumurta yok. Çiftimiz burada. Her şey var ama yumurta yok. Bunlar zaten gidecek arkadaşlar. Burada gürk yatırıp çıkaracağız. Aşağıdaki gruba da bakalım. Vallahi şu şey işi beni çok yordu. Yani yordu derken çok uğraştırdı. Tel çekme vesaire. Yani zaman alıyor. Buradaki gruba da bakalım. Şimdi pazar akşamı. Hafta içi ben gelemem buraya. Şu gürklerin yemini suyunu kaldıracağım. Çarşamba Allah nasip ederse çıkım olacak. Perşembeyi de bulabilir. O gürklerin maşrabalarını kaldırmam lazım. Maşrabaların yerine normal civciv yemliği suluğu koymam lazım. Şimdi gelemem, civciv çıkar. Sonra düşer suyun içine. Boşu boşuna kaybetmiş oluruz. Daha önce yaşadığımız şeyler bunlar hep. Bu horoza da baktık arkadaşlar. Buna şeyle baktık. O az önce gösterdiğim denenmemiş Nisan'la. Aralarında da çok fazla fark yoktu kilo olarak. Güzel. Bu da güzel. Bakalım ilk uçuşlar. Yani nokta atışı vuruşları var bu hayvanın da. Maşallah. Ya benim gördüğüm çok fazla el çıkarmak değil olay ya. Hani biri 10 el çıkarır, biri 3 el çıkarır ama sağlam olması gereken yere çıkarır eli. Haliyle sonucu belirler. Bu gürkümüzü verdik. Ordu'da Perşembe'de Özkan kardeşimize bakalım gönderecektik. Şu an kendisi il dışına çıkacakmış. 2-3 gün daha dursun. Yatıyor zaten, sıkıntı yok. Daha da bir kızmış olur. Başka arkadaşlar yeni gürkler de Hay maşallah benim küllüm. Seviyorum seni küllü. Hayvanlar gürk oluyor. Yakın çevrede arkadaşlara sahiplendirdim. Sahiplendiriyorum. Uzağa göndermiyorum zaten. Şimdi niye veriyorsun diyenler oluyor. Arkadaşlar süreci kanalı izleyenler bilir. Ben artık sadece belli damızlıklardan gitmeye başladım. O yüzden eski kanları tamamen sahiplendiriyorum gürk olarak. Şu da çok güzel fizikli. Bu da bugün yatıyordu. Bu da yakında gürk olur. 3 gürk verdim. 3 tane de söz verdim. 2 tane de bana lazım olacak. Dur yavrum dur. Sakin. 2 tane de bana lazım olacak arkadaşlar. Yani burada 4-5 tamam. 4-5 hayvan var. Çok yaygara yaptınız be. 4-5 hayvan var hepsinde. Hepsini de bir şekilde elden çıkarız. Ne oldu ne oldu? Gel. Gel. Ne oldu? Neyse burada bir yaygara kopuyor. Ne diyordum? 4-5 hayvanım var eskilerden. Onları da öyle gürk olarak değerlendireceğiz bakalım. Şöyle dışarı çıkayım ya. Böyle tadı olmaz bu işin. Çok gürültü oldu. Evet arkadaşlar son durum bu. Yani herkeste olduğu gibi biz de belli bir kaliteye ulaşmak için uğraşıyoruz. Güzel eşlemeler yaptım. Bu yıl çok da fazla oldu sayı. 6 gürük oluyor. Ama şöyle arkadaşlar, şimdi hangisinin uyup uymadığını görmem lazım. O yüzden böyle yapıyorum. Bunları inşallah nasip olur da çıkarıp büyütürsek, çıkan yavruları gördük, deneyip gördükten sonra ona göre eşlememizi yaparız. Bu videomuz da burada sona ersin arkadaşlar. Akşam videosu, gece videosu. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.